Merkez Yürütme Kurulu üyeleri, hepinizi Eğitim Sen Merkez Yürütme Kurulu adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli basın emekçileri, bildiğiniz üzere Öğretmenlik Meslek Kanunu ilk gündeme geldiği günden beri biz Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak eğitimde mevcut olan sorunları daha da derinleştirecek bir kanunu kabul etmediğimizi en başta ifade etmiştik. Ve bunun için de mücadele yürüttük, raporlar hazırladık ve nihayetinde bu mücadele bizimle birlikte olabilecek diğer sendikalarla birlikte ortak bir mücadele hattı çizdik. 14 Ekim 2022'de 14 sendikanın, eğitim iş kolunda örgütlü 14 sendikanın hazırladığı bir eylem etkinlik programı oldu ve biz bu programı hayata geçirdik. Elbette bu süreci ürerken her zaman baskıyla ve keyfi uygulamalarla karşılaştık. Anayasal hakkımızı, demokratik haklarımızı kullanamadık. Hepiniz de çok iyi biliyorsunuz ki Türkiye'de belki de ilk defa bir sendikanın genel merkezi yapacağı bir basın açıklamasından dolayı abluka altına alındı. Biz bugün de eğitimde ciddi kaoslar yaratacak öğretmenlik meslek kanunun iptali için bildiğiniz gibi ana muhalefet partisi Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuştu. 14 sendika, bu konuda mücadele yürüten 14 sendika Merkez Yürütme Kurulu üyeleriyle birlikte biz Anayasa Mahkemesi'nin önünde bir nöbet eylemi tutmayı planlamıştık. Fakat oraya gittiğimizde yine keyfi uygulamalarla karşılaştık ve orası emniyet güçleri tarafından abluka altına alınmıştı. Anayasa Mahkemesi'nin önünde bir basın açıklaması yapmamıza dahi izin verilmedi. Şimdi bu tür keyfi uygulamalar yapanların gücünü kimden aldığını çok iyi biliyoruz. Başta bu öğretmenlik meslek kanunu hazırlayanlar bugün müdahalede bulunan emniyet güçlerine direkt emir verenlerdir. Şu anda iki merkez yürütme kurulu üyemiz gözaltında, diğer sendikaların yürütme kurulu üyeleri gözaltında. Biz bu nedenle bir basın açıklaması yapmak istiyoruz ve basın açıklamamızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Meslek onuruna sahip çıkmak isterken Anayasa Mahkemesi önünde gözaltına alınanlar derhal serbest bırakılmalıdır.
Anayasa Mahkemesi anayasaya aykırı düzenlemeler içeren Öğretmenlik Meslek Kanunu bugün esasdan görüşmeye başlamıştır. Türkiye'nin dört bir yanında görev yapan 1 milyonu aşkın öğretmen Anayasa Mahkemesi'nin eğitim alanında telafisi güç sonuçlar yaratması kaçınılmaz olan ve anayasaya aykırı düzenlemeler içeren Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili olarak hukuka uygun bir karar vermesini beklemektedir. Merkez Yürütme Kurulu üyelerimiz, diğer sendikaların genel başkanları ve Merkez Yürütme Kurulu üyeleriyle birlikte Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun görüşüleceği Anayasa Mahkemesi önünde bugün sabah saatlerinden itibaren meslek nöbeti tutmak için bir araya gelmiş. Anayasa Mahkemesi'ni öğretmenlerin sesini duymaya ve ÖMK'yı iptal etmeye çağırmıştır. Anayasa Mahkemesi önünde meslek nöbeti tutmak için bir araya gelen sendika başkan ve yöneticilerinin taleplerini demokratik bir şekilde ifade etmesine izin vermeyen emniyet güçleri tarafından bir saldırı gerçekleşmiştir. Aralarında Merkez Yürütme Kurulu üyelerimiz Ahmet Karagöz ve Simge Yardım'ın da bulunduğu çok sayıda sendika yöneticisi ters kelepçe yapılarak gözaltına alınmıştır. Ülkemizde yıllardır uygulanan, özellikle de son yıllarda belirgin bir şekilde artan yıldırma ve korkutma amaçlı saldırıların son hedefi yüz binlerce eğitim emekçisi adına AYM önünde toplanan sendika yöneticileri olmuştur. Siyasi iktidarın kendileri gibi düşünmeyen, haksız ve adaletsiz uygulamalar karşısında itiraz eden, sesini yükseltenlere karşı gösterdiği tahammülsüzlük son dönemde öylesine artmıştır ki iktidarın ve onun uzantılarının baskıcı politikaları artan şiddet ve gözaltılarla sürdürülmektedir. En doğal ve demokratik hakkımızı kullanmamızın yasa dışı bir şekilde engellenmesi ve sendika yöneticilerinin gözaltına alınması kabul edilemez. Bu antidemokratik uygulamalara son verilmeli, arkadaşlarımız derhal serbest bırakılmalıdır. Kendilerini hukukun ve kanunların üzerinde sananlar şunu iyi bilmelidir ki, haklı taleplerimizi her türlü baskı ve engele rağmen savunmaya devam edecek, baskı ve tehditlere boyun eğmeyeceğiz.
Evet, değerli basın emekçileri, basın Eğitim Sen Merkez Yürütme Kurulu adına hazırladığımız basın toplantımız bu kadar ama eş genel başkanımız KESK'in eş genel başkanı da buna dair bir şeyler söyleyecek. Ben sözü Mehmet Başkan'a bırakıyorum. Buyurun başkanım.
Değerli basın emekçileri, ben de sizleri KESK Yürütme Kurulu adına selamlıyorum. Uzun süredir Ankara'da sendikal hak ve özgürlüklerimize yönelik çok yoğun baskı politikalarıyla karşı karşıyayız. Özellikle yapacağımız basın açıklamaları, basın toplantıları, mitinglerimiz, kitlesel eylemlerimize dönük orantısız güç anlamında güvenlik güçlerinin aslında son 7 yıldır uygulamış olduğu ve giderek daha fazla otoriterleşen uygulamalarla karşı karşıyayız. Özellikle iktidarın bir ayağının Avrupa Birliği normlarında, bir ayağının demokrasi dışı otoriter ülkelerdeki normları kendisine ölçü aldığını biliyoruz. Biliyorsunuz dün de Alevi kurumlarının meclis önünde yapmak istedikleri açıklamaya dönük çok yoğun baskı, şiddet politikaları ortaya çıktı. Bugün de sendikamız Eğitim Sen'in aslında bir yıldır milyonlarca öğretmenin iradesi dışında meclise getirilen ve AKP, MHP milletvekillerinin oylarıyla kabul edilen ve eğitimde bir hiyerarşi, özellikle eğitim emekçileri arasında ayrışmayı, çatışmayı, çalışma barışını ve ücret adaletsizliğini ortaya çıkaracak bu yasaya karşı Eğitim Sen bir yıldır çok yoğun bir mücadele yürütüyor. Biliyorsunuz 15 Ekim'de Ankara'da kitlesel mitingimiz, yine 2 Kasım'da eğitim emekçilerin Türkiye genelinde yapmış oldukları iş bırakma eylemleri maalesef hem Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hem AKP, MHP iktidar bloğu tarafından görünmez gelinmiştir. İktidar körler sağırlar diyaloğu içerisindedir. Taleplerimizi görmezden gelen, kulaklarına tıpa takan bir anlayışla bu politikalarını devam ettirmektedirler. Ben yaptım oldu bitti anlayışını asla kabul etmeyeceğimizi burada bir kez daha ifade ediyorum. O açıdan da bu sabahta en demokratik haklarımızdan birisi olan hem anayasamızda hem uluslararası sözleşmelerde güvence altına alınan toplanma, gösteri, düşüncelerimizi ifade etme hakkı engellenmiştir ve Eğitim Sen MYK üyelerimize ve orada bulunan farklı sendika yöneticilerine yönelik bu gözaltı uygulamasını, baskıyı, şiddeti asla kabul etmediğimizi ifade etmek istiyorum ve iktidarın uzun yıllardır girmiş olduğu bu yoldan bir an önce vazgeçmesi gerekiyor. Kendisinin de imza atmış olduğu uluslararası sözleşmelere ve yine kendi ülkemizdeki anayasaya zorunlu uyması gereken Kurallara tekrardan iktidarı uymaya çağırıyoruz. O açıdan da artık iktidardan çok bizim bugün gözlerimiz Anayasa Mahkemesi'nde, özellikle Anayasa Mahkemesi'nin de hem anayasamızı hem uluslararası çalışma hukukunu gözeten, evrensel hukuk normlarını gözeten ve milyonlarca eğitim emekçisinin itirazı olan bu öğretmenlik meslek kanununa yönelik eğitim emekçilerinin, sendikamız Eğitim Sen'in taleplerini gözetmesi, hukuki, adil, çalışma barışını bozmayacak bir karar vereceğini umuyoruz. Bu süreci takip ediyoruz. Özellikle Anayasa Mahkemesi kararından sonra da hem sürece dair hem yasaya ilişkin çeşitli açıklamalarımız olacak. O açıdan da bir an önce şu anda gözaltında olan Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde tutulan ve hukuksuz bir şekilde, keyfi bir şekilde orada gözaltında olan Merkez Yürütme Kurulu üyesi arkadaşlarımızın derhal serbest bırakılmasını buradan talep ediyoruz. Bu baskı politikaları, gözaltı, yıldırma, mobbing, şiddet politikalarının da asla bizi sendikal mücadelemizden geri koyamayacağını ifade etmek istiyorum.
Var mı değerli arkadaşlar söz kullanmak isteyen?
Yani biz de buradan özellikle bu iktidarın bu baskıcı politikalarına hep birlikte bir kırmızı kart gösteriyoruz. Zaten seçimde de halkımız özellikle bu iktidara gerekli cevabı, kırmızı kartı göstereceğine inanıyoruz.
Alkışlamak.